Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Fransız lüks markası DS'in DS9 modelinin testinden sesleneceğim. Bu otomobili ben de epeydir merak ediyordum. Ancak şimdiye kısmet oldu. Anlatmışken, test etmişken daha doğrusu sizlere de bu otomobili anlatmak istedim. DS9 projesinde markanın tasarım ve mühendislerine çok zor bir görev verilmiş benim açımdan bakıldığında. Yani onlara denmiş ki Mercedes'in E serisine, BMW'nin 5 serisine rakip olacak bir otomobil karşımızda görmek istiyoruz. Bence onlar da hakikaten hani o segmente, E segmentine oynayan bir otomobil ortaya koymayı başarabilmişler. Tabii ki Mercedes ve BMW gibi markaların tarihsel geçmişi ve E serisi ve 5 serisi gibi aslında mihenk taşı olmuş modelleri var. Yani tarihte çok ciddi bir evrim var. DS markasının da tarihte geçmişte aslında belli başlı modelleri var ama işte bir 5 serisi ya da bir E serisi kadar ikonik olmuş bir markaya da modelleri yok. Yani bu açıdan bakıldığı zaman tarihsel gelişim evresinde Mercedes ve BMW'nin bu açıdan marka geleneği açısından ve marka bağları açısından DS'in bu DS9 modeli karşısında çok ciddi bir avantajı var. Peki bu avantaj haricindeki detaylarda, yani tasarım, işlevsellik, konfor, donanım anlamında onlara yaklaştığı noktalar var mı? İşte onunla alakalı detayları hep beraber gelin çok daha yakından bu videoda detaylıca bir analiz edelim. Tasarımı konuşursak bence DS9 gayet şık bir görüntüye sahip. Markanın birçok modelinden aşina olduğumuz ön yüz buraya da entegre edilmiş durumda. Devasa bir panjur var. Biraz böyle hep söylüyorum, Audi'leri andırıyor. Şöyle LED gündüz farını barındıran bir tamponumuz var. Hani bu yandığı zaman daha böyle önde şık ve aslında elit bir görüntü oluyor bakıldığında. Krom detaylar oldukça fazla otomobilin her noktasında, ön yüzünde, yanlarda. Bunlar da çok aşırıya kaçılmamış. Yani çok itici, antipatik görünmüyor bence. Bir sedanda olması gerektiği gibi ve olması gerektiği kadar otomobilin tasarımına, yanlarına, arkasına falan serpiştirilmiş durumda. Burada çok güzel bir tasarım detayı. Benim çok hoşuma gitti. Kaputu böyle ikiye bölen krom bir adeta böyle bir kemer var. Bu kemer de burayı gerçekten çok şık kılmış durumda DS9'da. Ön yüzünde yine mücevher formundaki o kristal farlarını da görüyoruz. DS7 ile görmeye başlamıştık. Burada da marka kullanmış. Böyle farlar yanında dönüyor falan. Gayet güzel bir görsel şölen sunuyor size. Profile doğru geldiğimizde DS9'un bir E segmenti olduğunu aslında en fazla hissettiğimiz kısma gelmiş oluyoruz. Hani özellikle ön yüzde ve arka yüzde boyutlarını çok belli eden bir tasarıma sahip değil bence. Biraz daha olduğundan küçük görünüyor ama profilden neredeyse bir E serisi kadar, hatta boyut anlamında da teknik olarak baktım. E serisiyle ve 5 serisiyle neredeyse birebir aynı uzunluğa sahip. Hatta E serisinden biraz daha geniş de bu otomobil. Ama bunu bence yani bir E segmentinde bir otomobil olduğunu en fazla belli ettiği kısım burası.
Gerçekten profilden büyük bir otomobil, büyük bir sedan olduğunu fark ediyorsunuz DS9'un arkadaşlar. 19 inç çapındaki jantlar da bence gayet şık ve güzel. Bundan daha büyük olanları da opsiyon dahilinde geliyor ama bunlar gayet yeterli ülkemiz yolları için. Daha büyükleri biraz böyle lastikleri fazla hırpalayabilir. Kapı detayı şık. Şöyle böyle bastırıyorsunuz, dışa geliyor. Bu şekilde açılıyor. Gelin bir de arkaya bakalım. Evet, arkası da DS9'un kesinlikle bir sedan için daha böyle radikal görünen bir tarza ve tasarıma sahip. Markanın DS7 ile alıştığımız yine stopları burada yer almakta. 3D formunda böyle yakından baktığınız zaman hakikaten oldukça etkileyici ve uzaktan da hani bu otomobilin bir DS olduğunu söyleyen bir tarza ve tasarıma sahip. Bu arada sinyallerimiz de yanıyor şu anda. Hani daha çok böyle premiumlarda gördüğünüz gibi kayarlı bir şekilde yanıyor gördüğünüz gibi. İşte krom detaylar da önde bahsettiğim gibi yeterince ve olması gerektiği kadar burada yer almakta. Bunlar da araca oldukça şık bir görüntü veriyor. Bence siyahıyla DS9 bayağı güzel. Bu arada şurada gördüğünüz aydınlatma detayı da geçmişteki DS modellerine atıfta bulunuyor arkadaşlar. Yani geçmişiyle böyle ufaktan bazı noktalarda da bu otomobil bir bağ kuruyor. Şimdi hazır buradayken gelin size bir bagajı göstereyim. Bagaj genelde Fransız otomobillerinde daha böyle büyük olur, cam ile beraber açılır ama bu E segmentte bir sedan olduğu için bu şekilde yapmak durumunda kalmışlar. Bagaj işi falan fena değil aslında. Büyüklüğü de güzel. Yani böyle büyük yüklerinizi kolayca indirip indirebilirsiniz ama şu ağız kısmı biraz dar kalıyor. Ve buradaki eşyalarınıza da zorlanmadan erişim sağlayabiliyorsunuz. Biraz böyle derin bir bagajı var. 510 litrede segment ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Burada bir adet stepne bulunmakta bu arada. Ben daha çok bu tarz araçlarda böyle tamir kitleriyle karşılaşıyoruz. Stepne görünce biraz şaşırıyorum. Tamir kiti yerine DS burada bir adet stepneye yer vermiş durumda. Şimdi gelin bir de içeriye doğru geçelim. İçerideki detaylara çok daha yakından bakalım. Evet, şimdi DS9'un arkasındayım arkadaşlar. Buradan yandaki koltuğu böyle ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Çünkü makam otomobili kullanımına da uygun bir otomobil bakıldığı zaman hakikaten hani arkada sunduğu diz ve baş mesafesi sınıf standartlarını karşılayabiliyor. Hatta diz mesafesi E ve 5'ten bir tık daha iyi gibi hissettirdi bana. Arkada oturanlar için şöyle bir kolçağımız var. Bu arada kolçak hani öyle bir laf olsun diye konmuş bir kolçak değil. Gerçekten çok güzel. İki farklı bardakta barındırıyor ki bu da kapaklı olarak ayarlanmış. Şurada da şöyle bir kolçağımız var. Ve bunun içi süet kaplanmış. Ama şimdi bu otomobille alakalı bence en önemli detaylardan birine, asıl bombaya geliyorum. Çünkü bu detayı hani 5 ve E serisinde kolay kolay göremezsiniz. Görmek isteseniz bile bayağı bir ekstradan opsiyon falan para ödemeniz lazım. Arkada oturanlar için de Masaj yer almakta arkadaşlar. Düğmeleri şurada. Buradan komuta ediyorsunuz. Ayrıca ve ayrıca arkada oturanlar için havalandırmanın yanı sıra koltuk ısıtma ve soğutmaya da, hatta derecesini falan da ayarlayabiliyorsunuz. Yer vermiş durumda DS. Arkada oturanlar için iki farklı USB'de yer almakta. Ne eksik biliyor musunuz? Olmuşken bir de priz girişi olsaymış burayı böyle bayağı mobil ofis gibi kullanabilir misiniz? Hani bir de o da olaymış, çok çok güzel olurmuş ama masaj detayını ben çok beğendim. Onun olması çok güzel. Yani arkada oturan, iki tarafta oturanlar için bu arada bu detay yer almakta. Makam otomobili kullanımlarına gayet uygun bu haliyle de bu otomobil gerçekten arkada sunduğu bu hacmi ben çok beğendim. 5V'ye rahat rahat hani bu konuda rakip olabilir. Hatta şu masaj falan filan detayları da bu otomobili çok daha özel kılmış durumda. Gelin şimdi bir de ön tarafa bakalım. Ve DS7'nin içerisindeyim arkadaşlar. Burası bence oldukça şık bir görüntüye sahip. Yani görsellerde gördüğümde şey demiştim ya, DS7 ile aynı, nesi farklı ki böyle olabilir ki diye düşünmüştüm ama otomobille biraz yaşamaya başladığınız zaman otomobil kafanızda kurduğunuz o bütün ön yargıları, yani kullanmadan önceki bütün o ön yargıları kırmaya ufak ufak başlıyor. Yaşamaya başladığınız zaman hakikaten böyle elit, kaliteli ve iyi hissettiren bir tarafı var birçok detayıyla. Dışarıdaki tasarım hani görecelidir, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama içerisi böyle yaşamaya başladığınız zaman daha bir güzel gelmeye başlıyor gözünüze. Gerçekten kullanılan materyal kalitesi çok iyi ayarlanmış. Bundan dolayı da kalite hissiyatı, algısı yüksek bir otomobil. Kesinlikle hani E segmentindeki işte az önce telaffuz ettiğimiz E serisidir, 5 serisidir o gibi modellerle yarışacak seviyede bir materyal kullanmış. Napa deri kullanmışlar mesela. Bunun haricinde eşyalarınızı koyduğunuz yerlerde hani ses yapmayı önleyecek malzemeler kullanmışlar daha çok. Sürücü bilgilendirme ekranının temalarını bu arada değiştirip kişiselleştirebiliyorsunuz. Farklı farklı temalar sunmuş diye size burada. Hani bunlardan hangisi hoşunuza giderse onu kişiselleştirme yapma olanağı da sunulmuş durumda. Genelde otomobilin fonksiyonlarıyla alakalı bütün tuşlar şu kısma toplanmış. Kapı içerisinin sade olmasını istemiş tasarımcılar. Nedenini bilmiyorum. Bu durumda biraz bence işlevselliğini kaybetmesine sebep oluyor. Aynı durum zaten DS7'de de var. DS7'de de her şey burada. Kapı içi yerine işte şu cam açma kapama düğmeleri, her şeyi geçtim ama cam açma kapama düğmeleri kesinlikle olması gerektiği yerde olmalıydı mesela. Ya da ne bileyim ayna ayarı falan da şurada böyle eğilip ayarlamanız gerekiyor. Onlar şurada olsa Bence çok daha güzel olurdu. Şöyle bir vites seçicimiz var. Klasik tipte bildiğimiz PSA grubunun hani birçok modelinden tanıdığımız. Bu arada PSA demişken bu otomobil Peugeot'un 508 ile aynı platformu, aynı altyapıyı paylaşıyor arkadaşlar. Bu arada şu kısımda çok güzel bir detay. Telefonunuzu böyle koyuyorsunuz sürüş sırasında. Hemen böyle elinizin altında oluyor, gözünüzün önünde oluyor. Öndeki göz bu arada kapaklı ve içi bayağı bir büyük. Buradan iki farklı USB ile telefonunuzu şarj edebilirsiniz veya kablosuz olarak da şarj olanağı sunulmuş durumda. Şurada da yine vitesin hemen arkasında yine iki farklı bardaklığın yer aldığı kısımda kapaklı bir gözümüz yer almakta arkadaşlar. Ve kol çekicimizin genişliği de fena sayılmaz. Hani burası böyle bir tık daha sanki büyük olabilirdi ama. Sunroofumuz bu şekilde. Perdesini elektrikli olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Ve sunroof olmazsa olması tabii böyle bir otomobilin, bence içeriye daha şık bir hava katmış durumda. Multimedya sisteminden otomobille alakalı bu arada arkadaşlar birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz. Şu kısa yol geçişleri de dokunmatik yapılmış. Bunlar buranın olmazsa olmazı. Bunlar sayesinde menüler arası geçişleri daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve daha güvenli bir şekilde hani otomobile hakim olabiliyorsunuz. Çünkü bunlar olmadığında bunları aramanız falan sürüş güvenliğini tehlikeye düşürebiliyor. Dokunmatik hassasiyeti şunların ama bir tık daha bence iyi olabilirdi. Buradan işte otomobille alakalı multimedya yönetimini görüyoruz. Dokunmatik hassasiyeti falan güzel. Menüleri de büyük ayarlamışlar. Bu sayede hani zorlanmadan sisteme adapte olabiliyorsunuz. Arkada olduğu gibi burada da koltuklarda soğutma, ısıtma ve masaj fonksiyonları yer almakta. Bu arada koltuklar bence çok güzel görünüyor. Nappa deriden yapılmış zaten. Baldır desteği de yer alıyor. DS9 bu arada genel anlamda bayağı bir beğenimi kazandı arkadaşlar. Bunun yerine ben DS7'yi tercih ederim diyenler oldukça fazla. Hani saygı duyarım ama ben direkt hani bunu tercih ederdim. Hem böyle daha tok hissettiriyor, daha kaliteli hissettiriyor ve daha elit hissettiriyor, daha iyi hissettiriyor genel olarak içerisinde. Ve sürüşte de biraz daha bana hitap ediyor. Daha yere yakın olduğu için sürüş karakteristiğini daha fazla beğendim. Zaten onunla alakalı detayları birazdan sürüşte göreceksiniz arkadaşlar. Hani kabin ergonomisi ve tasarım detayları böyleydi. Şimdi sizlere uzun zamandır kullandığım, bahsetmek istediğim bir uygulamayla alakalı bilgi vereceğim. Evde veya dışarıda rahatlıkla kullanabileceğiniz günlük yatırım aracı olan OctaFX'ten birazcık sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. OctaFX piyasadaki en düşük alım ve satım oranlarına sahip uluslararası bir Forex broker'ıdır. OctaFX komisyon veya ücret olmadan iOS ve Android uygulamalarında kullanabileceğiniz bir uygulama aynı zamanda arkadaşlar. En düşük işlem oranına sahiptir ve hiçbir gizli komisyon ücreti yok. Gerçek para ile işlem yapmaya başlamadan önce OctaFX demo hesabını kullanarak sistemi sanal para ile öğrenebilir ve kendinizi deneyebilirsiniz. OctaFX'in en fazla beğendiğim özelliklerinden birisi de arkadaşlar negatif bakiye koruma özelliği sayesinde yatırdığınız parayı asla kaybetmiyorsunuz. Hadi gelin şimdi hep beraber kısaca bir uygulamaya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz bu kısım uygulamanın ana ekranı. Şu anda para yatırma ekranını görüyorsunuz. Bitcoin, Tether gibi yatırma yöntemleri de burada gördüğünüz gibi mevcut. Para çekme ekranını görüyorsunuz şimdi de. Yine aynı şekilde kripto ile Para çekmeniz de mümkün buradan. Burada transfer de yapabilirsiniz. Ayarlar kısmında ise kaldıracınızı ayarlayabilir, şifre değişikliğini yapabiliyorsunuz. Ekonomik takvim sekmesinde ise piyasada etki yaratabilecek tüm haberleri istediğiniz şekilde anında görebiliyorsunuz. Bu arada açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak OctaFX'e kayıt olabilir ve hemen işlem yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ilk yatırımınıza %100 bonus almak için kanalımıza özel OTOMOBIL100 promosyon kodunu da kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin DS9'la yola çıkalım ve teste başlayalım. Sürüş modlarımızdan, bu arada DS9'un sürüşüne başladık arkadaşlar. Sürüş modlarımızdan normal, konfor, eko ve spor modları var. Şimdi konfor moduna geçtiğiniz zaman otomobilde şöyle bir değişim oluyor. Otomobilin radar sistemlerini tarayan kameralar daha öngörülü bir sürüş başlatıyor arkadaşlar. Öngörülü sürüşten kastım şu, yani öndeki kasis ve benzeri engelleri algılıyor, bunların analizini yapıyor ve otomobil süspansiyonlarını buna göre optimize ediyor, ayarlıyor. Ya da işte konfor modunda kaldınız, biraz sert döneceğiniz bir viraja girdiniz, gazlamaya başladınız. Bu sefer de sanki oto modundaymış gibi davranıyor. Bu gibi bir pozisyona hazırlık yapıyor. Daha bir sertleşiyor falan. Konfor modunun hakkını veren bir konfor var mı? Kesinlikle evet, ama böyle yani püfür püfür çok çok yumuşak bir süspansiyon sönümlemesi, geometrisi beklemeyin. Havalı süspansiyonlardaki gibi böyle şehir içindeki işte o kasis geçişleridir, şunlardır, bunlardır. Gayet güzel sönümleniyor ama bir havalı süspansiyon mesela onları biraz daha iyi toparlayabiliyor. İşte atıyorum 40-50'den sonraki bunun gibi yollardaki o ufak çukur geçişlerini neredeyse kabinde hiç hissetmiyorsunuz. Hakikaten bunları çok güzel absorbe ediyor. Çok güzel toparlıyor otomobilin süspansiyonları, özellikle konfor modunda. Genel olarak DS9 böyle bir hakikaten büyük bir sedanın o elegantlığına, işte elitliğine sahip arkadaşlar. Bu konuda bu otomobil çok çok iyi hissettiriyor. Açıkçası beklentimin de biraz daha üzerinde bir intiba bıraktı bende. Genel anlamda hem konforundan hem de dinamizminden memnun kaldığımı söyleyebilirim bu haliyle. Bu haliyleden kastım şu: ben şu anda 1.6 turbo beslemeli 225 beygir gücünde olan ve 0'dan 100'e 8.1 saniyede hızlanan versiyonu kullanıyorum arkadaşlar. Yani motor gamının aslında en güçsüzü ama en güçsüz hali bile gayet güzel işler yapabiliyor DS9'da. Hatta şöyle göstereyim, spor moduna geçeyim. Spor modunda da bu arada hakikaten bu modun hakkını verecek bir değişim oluyor. Süspansiyonlar daha sertleşiyor. Otomobilin salınımları şöyle viraj falan yaptığınızda bariz bir şekilde azalıyor. Bitmiyor. Yani böyle dümdüz bir masa gibi bir şasiyle karşı karşıya olmuyorsunuz. Fakat konfora göre salınımların daha bir azaldığını ve tutunmanın iyileştiğini, aracın daha bir böyle dinamikleştiğini, dişlerini çıkardığını hissediyorsunuz. Şanzıman, gaz tepkisi, direksiyon, her şey sportiflik üzerine optimize oluyor.
Ve bayağı bir keyifli oluyor. Bu boyutlarda bir sedanın olup olabileceği en iyi viraj limitlerinde olduğunu söyleyebilirim. Hatta işte karşılaştırdığımız E serisi ve 5 serisiyle bu konuda çok yakın bir hissiyatın olduğunu da söyleyebilirim. Bizdeki hani E serisi ve 5 serisi algısı aslında biliyorsunuz, yani bu bizdeki E serileri ve 5 serileri yine hani bu motor hacminde 1.6 turbo beslemeli ve arkadan itişli versiyonlar. O yüzden onlarda da çok fazla bir güç yok. Performans anlamında onlara çok yakın hissettiriyor. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, daha çok yeni, bundan neredeyse aynı fiyata amcam bir C200 dizel aldı. Bir arkadaşım da F10 520i var. Hani onlar bir kullandı, gördü bu otomobili ve bayağı bir beğendiler. Yani genel olarak her detayıyla beğendiler. Hem kalitesiyle hem performansıyla. Hani o otomobillerden bir farkı yok dediler. Fiyat olarak da fiyatlar zaten buralarda. Zaten onunla alakalı detaylara birazdan geleceğim. Özetle ikinci el bir işte Mercedes BMW parasına 0 kilometre bir DS9 alınır mı? Yani otomobili kullanmadan, hissetmeden bu soruya birçok kişinin cevabı hayır olacaktır eminim ki. Muhtemelen ben de öyle bir cevap verirdim. Ama otomobille biraz yaşadıktan sonra, kullandıktan sonra hakikaten üzerinizde bıraktığı intiba çok etkili oluyor. Genel olarak olumlu yönde oluyor. Ve bu sorunun cevabı gitgide evet'e doğru dönüyor arkadaşlar. Yani bu segmentte biraz farklı görünmeyi de isteyeceğiniz bir otomobil istiyorsanız, ki ben iç tarzını, tasarımını çok daha fazla beğendim. DS9'u muhakkak değerlendirin derim. Peki ne yaktık? Ortalama bir İstanbul kullanımında 9 litrede dolaştım. Ama böyle bir performanslı kullanımda biraz fazla takılı kalırsam 12-13'leri zorlanmadan görüyorsunuz. Ama biraz bu Eco modunun yardımını alırsanız bu arada tüketiminiz işte, ama bayağı bir zorlamanız lazım, 7-8'lere düşebiliyor. Yani tüketim verisi ortalama 9-10'larda dolaşıyor arkadaşlar. Şanzıman bence çok başarılı. Zaten PSA grubunun birçok modelinde karşımıza çıkıyor. PSA demişken, bilmiyorum daha önce söyledim mi? Birkaç gün kullandıktan sonra sürüşle alakalı değerlendirmeleri yapıyorum, otomobille alakalı. Peugeot 508'de aynı altyapıya sahip bu otomobil platform anlamında, ama hani boyutları daha da büyütülmüş 508'e göre tabii ki. Hatta ve hatta hani karşılaştırıldığı E serisi ve 5 serisinin sınırlarında. Yani 5'ten inip E'den inip buna bindiğinizde özellikle arka koltuğu da kullanmayı düşünüyorsanız hiç yabancılık çekmezsiniz. Arka tarafta bu otomobil gayet iyi hissettiriyor. Bu konuda yani DS9 gerçekten cömert davranıyor size. Şimdi bu otomobilin bir de hani 5 ve E serisine göre bence en büyük artılarından birisi bu fiyat diliminde onlara göre çok daha fazla bir donanım sunma durumu. İşte koltuk ısıtmalar, soğutmalar, masajlar hem ön tarafta var hem arka tarafta. Adaptif hız sabitlemeler, şerit asistanları, acil fren destek sistemi gibi gibi güvenliği de ilgilendiren birçok böyle ve sürüş konforuna da büyük katkı sunan birçok donanım. Hani bu otomobilde böyle en üst pakette bile fiyat performans anlamında bu saydığımız otomobillere göre daha iyi yerlerde. Hatta bunları geçtim, mesela bir de gece görüşü var. Hani gece sürüşlerinde daha hani güvenli hale getiriyor falan. Hani bu konuda hakikaten DS9'un ciddi bir artısının, avantajının olduğunu da mutlaka belirtmeliyim arkadaşlar. Dönüş çapını bu arada çok beğendim. Boyutlarına rağmen yani çok güzel dönüyor. Dönüş çapını olabildiğince kısa tutmuşlar. Ya şundan ziyade ama yani DS9'da böyle hani tam gazlamaya da geliyor bu arada. Üzmüyor sizi. Viraj dinamikleri falan gayet güzel. Ama bundan ziyade şunu yapmak daha keyifli. Konfor modunu alıp böyle bu modun hakkını veren bir sürüş yapmak bu otomobile daha keyifli. Ki hani ağzının tadını biliyor. Bildiğim kadarıyla değişmediyse eğer Fransa Cumhurbaşkanı da bu otomobili kullanıyor makam otomobili olarak. Hakikaten makam otomobili olarak da bence çok mantıklı bir otomobil. Arka sağ tarafı gayet güzel oluyor. Konfor moduna geçsin sürücü ve siz arkada şoförünüz, siz arkada arka tarafında isterseniz hani tadını çıkartın. Daha çok bu modda böyle aheste aheste bir sürüş yapmak çok daha keyifli oluyor. DS7 ile çok karşılaştıranlar oluyor. Hani ben DS9 yerine yüksek bir gövde istiyorum, DS7 tercih ederim diyenler çok fazla oluyor. Yani tercihler tabii kişiden kişiye göre değişir. Ama ben istisnasız düşünmeden bu gövdeyi, DS9'u benzer paralarda zaten ikisi de tercih ederdim. Hiç düşünmezdim hatta. Gerçekten DS markasının amiral gemisi sıfatıyla ortaya çıkan bir model, bir ürün ve hani bunun, bu kelimenin, bu durumun hakkını her detayıyla veren bir otomobil olmuş. Genel anlamda çok beğenimi kazandı bu otomobil. Bu arada konfordan konuşup duruyoruz. Yalıtım nasıl abi dediğinizi duyar gibi. Yani yüksek hızlara çıktığınız zaman dahi kabine böyle yoldan, işte camlardan, aynalardan neredeyse hiç ses gelmiyor. 150'den 160'tan sonraki hızlarda ufaktan böyle şu aynalardan sesler geliyor ama ya bu da çok çok rahatsız etmiyor. Bu konuda da gayet güzel bir iş ortaya koymuşlar. Yani premium hissettiren bir algı da var otomobilde. Sürüş kalitesi de oldukça iyi özetle. Peki fiyatlar nerelerde? DS9'da 1.6 milyondan başlıyor arkadaşlar. Donanım durumuna göre 1.7 ve 1.8 milyona kadar çıkıyor.
Ya fiyat performans olarak hani tabii ki premium markaların videonun başında saydığım artıları var. Yani marka geçmişleri var. Onları marka yapan, onların ikonik olmalarına sebep olan birçok etmen var. Ama yani DS de sonuçta kendini kanıtlayan bir marka oldu. Yeniden şahlanmasıyla beraber DS9'da bu anlamda aslında markanın bence en iyi modellerinden birisi olmuş durumda. İkinci el işte bir Mercedes ya da BMW'den bir premium yerine hani 0 kilometre günün sonunda bir otomobil almış oluyorsunuz. Fransızların yaptığı en premium, en iyi otomobillerden birini almış oluyorsunuz. Fransızlara karşı, Fransız otomobillerine karşı çok fazla böyle ön yargınız yoksa bence hani tercih etme noktasında değerlendirilebilecek iyi alternatiflerden birisi olmuş durumda DS9. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Lütfen olursa sorularınızı alt tarafa bırakmayı unutmayınız. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada geri görüş kamerasının çözünürlüğü biraz daha iyi olabilirdi. Bir de auto hold olmasını isterdim.